Herkese merhaba, Ladin Tarot hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir deste açılımıyla yine karşınızdayım. Benim deste tanıtım videolarıma bir tanesi daha ekleniyor yani. Bugünkü tanıtacağım deste Bonestone and Earthflesh Tarot destesi arkadaşlar. Şu şekilde gösterebilirim. Bu deste daha önce bir indie, bağımsız deste olarak basılmıştı. Fakat sonrasında e, mass market, yani normal piyasaya düştü. Daha doğrusu Amazon'a düştü diyeyim. Amazon'dan da satın alınabilir hale geldi. Dolayısıyla da çizimler vesairesi çok güzel zaten. Bunu zaten şimdi hep birlikte açıp size göstereceğim. Ee, şuradan tabii ki bir saniye. Heh. Hadi gelin hemen paketi açalım ve bakmaya başlayalım. Nereden açalım? Sanki şurası zarar da vermeden tabii ki çok sıkı yapmışlar. Şuradan girecek gibi. Evet. Şimdi şu şekilde açtık. Dediğim gibi zaten yurt dışından gelen desteler olduğu için gümrük vesaire işleri de oldu. Ee, ekstradan gümrük parası da çıktı. Onu söyleyebilirim size. Ama pahalı mahalı aldım çünkü çok böyle biliyorsunuz ben desteleri seviyorum. Deste koleksiyonu bu bir tutku gibi bir şey benim için. Şimdi <coughs> bunları bırakacak olursak bakın demiştim zaten Bonestone and Earthflesh Tarot destesi ismi şöyle çok uzak mı kaldım şu şekilde göstereyim. Ee, Avalon Cameron tarafından yapılmış ve çizimler Anatorian tarafından yapılmış. Bu çizimler aslında başka bir destemde daha vardı. Şöyle göstereyim. Le Tarot Arthurian Tarot destesi vardı. Ee, bu da yine çizimleri Anatorian tarafından yapılmıştı. Zaten şimdi hatta ikisini de şöyle bir e, size bir saniye şunu da çıkartalım hazırda olsun. Hatırlamanız anlamında size bu şekilde yardımcı olacaktır. Şimdi bu deste kalsın. Biz bu kutumuzu açmaya devam edelim. Kutu şu şekilde iki parça açılıyor. Blue Angel tarafından basılmış. <clears throat> Yine şurada bir notumuz var. Bakalım. Bu ne? Böyle bir sayfa beyaz bir şey çıktı. Devam edecek olursak içinden şöyle bir kitap çıktı da denmez aslında. Bayağı geniş büyük bir kitap var. Kitap kuşe kağıt arkadaşlar. Renkli basım. E, astrolojik anlamı yazıyor, numerolojik anlamı yazıyor. E, ve hani sormamız gereken sorular, ters anlamı gibi. Burada açılım örnekleri var. Kitap oldukça güzel arkadaşlar. Kitaptaki sembollerin anlamını yazıyor. Tarot numeroloji anlamı, astrolojik anlamları yine. Kitap çok güzel arkadaşlar. Kitabı çok beğendim. Kitap bakmaya, okumaya değer bir kitap arkadaşlar. Evet, kitabımız da bu şekilde kalsın.
Şimdi şuradan böyle bir kurdelesi var. Şöyle kurdeleyi çekip kutunun içi bu şekilde. Kutu gayet sağlam gözüküyor. Hani güzel bir kutusu var. Normal küçük kutulardan değil, bir tık büyük bir kutu diyebiliriz. Şöyle bir kağıt şey kitap kağıt koymuşlar. Şunu da açalım. Artık konuşmaktan biraz da yoruldum aslına bakarsanız ama. Şimdi şöyle, bu bizim e, kapağımız. Destenin kapağı. Deste yanları parlak değil. Dediğim gibi bunu daha önce bağımsız basımı olmuş. O bağımsız basılan kartlardaki kapak olduğu gibi farklı. Yanları kırmızı e, gilded yapılmıştı. Bunda farklı bir şekilde basılmış. Fakat bakın desenleri göstereceğim zaten, çok güzel. Şöyle biraz daha yakınlaştırsak nasıl olur ki? Şöyle devam edelim. E, full kartı. Bir dakika. Şimdi deste mat olduğu için kolay kolay çıkartamadım fark ettiğiniz gibi. Şöyle bir bakalım. Kalınlık olarak gayet ideal bir kalınlık. Daha çok böyle kağıt hissiyatı veriyor elime aldığım zaman. E, altta hem numarası yazıyor hem kartın açıklaması, daha doğrusu kartın başlığı yazıyor. Full kartı bu şekilde. Joker şey tabii Joker kartı bu şekilde. Dediğim gibi şurada e, demiştim ya, aynı çizer tarafından yapılmış başka bir destem daha var diye. Bakın çizimleri zaten buradan anlarsınız. Çizimler aynı kişiden çıkma. Dolayısıyla e, bu sanatçıyı zaten çok seviyorum. Gerçekten çizimleri çok iyi. Dolayısıyla da bu desteği de kaçırmak istemedim. Devam edelim. Birkaç kart göstereyim size. Hepsini tek tek göstermem belki sıkabilir ama şöyle birkaç tane örnek olması açısından size gösterebilirim. Bakın büyücü kartı bu şekilde. Azize kartı. Hemen yanında bir imparatoriçe kartı. Gerçekten her kelime ağzımdan farklı çıkıyor. Resmen konuşamıyorum bugün. İmparator kartı. Aziz kartı. Aşıklar kartı. Bir araba kartı. Güç kartı.
Ermiş kartı, Kader çarkı, Adalet kartı da çok güzel bakın. Adalet kartı ve Asılan Adam kartı. Niye buna B dedim bitirdim bilmiyorum. Aslında birkaç kart daha göstereyim. Hatta şöyle mi göstersem? Ölüm kartı. Daha hızlı olur sanki. Denge kartı. Şöyle yakın olsun. Denge kartı. Şeytan kartı. Kule. Yıldız kartı. Ay kartı. Ve güneş kartını da bitirelim isterseniz. Bu da güneş kartı. Şöyle hafiften işte şöyle bir geçelim. Dağıtmadan geçelim. <laughs> Bu şekilde devam ediyor. Renkler çok güzel, çizimler çok güzel. Çok güzel bir deste arkadaşlar. Ben bunun indie versiyonunu alamadığım için üzgündüm fakat e, bu versiyon çıkınca çok mutlu oldum. E, en azından istediğim bir desteydi. Sahip olmuş oldum. Çok mutluyum. <laughs> Tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi deste Amazon'da satılıyor. Amazon'dan alabilirsiniz. Amazon Türkiye'de de var. Bu şekilde kapakta. Zaten açılımlarımda gelecek önümüzdeki günlerde açılımlarda da kullanırım. Orada da görürsünüz. Ee, şimdilik bu video bu kadar. Dediğim gibi hani deste tanıtım videosu olduğu için kısa bir videoydu zaten. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.